Bu aziz topraklar için şehit düşmüş askerlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Onları merhametinle muamele eyle.
Kamu Sen'e bağlı sendika temsilcilikleri teröre lanet etti. Beyşehir'de anıt alanında bir araya gelen Kamu Sen'e bağlı sendikaların temsilcileri ve vatandaşlar hep birlikte terörü lanetledi. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda şehitlerin ruhu için Kur'an-ı Kerim okundu.
وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى. Ey müminlere karşı müşfik ve merhametli, zalimlere karşı gazabı kesin olan Yüce Rabbim, bin yıllık bu topraklarda, bin yıldır bu topraklarda dini İslam'a hizmet eden aziz milletimiz, aziz milletimizin genç evlatları topraklara düşüyor. Ya Rabbi, dini mübine hizmet eden bu aziz devletimize, milletimize bekalar nasip eyle. Ya Rabbi, aziz şehitlerimizi merhametinle muamele eyle.
Türk Eğitim Sen Beyşehir temsilcisi Mustafa Bülbül yaptığı konuşmada hep birlikte dik durarak birlik ve beraberliğimizi bozdurmayacağız dedi.
Türk milletinin bekasına, bölünmez bütünlüğüne, bin yıllık kardeşliğimize, kahpece, alçakça, hayasızca ve şerefsizce yapılan terör saldırılarını lanetlemek için topladık. Bu ne ilkti bizim için ve maalesef yanlışlar sebebiyle ne de son olacak. En son pazar günü daha dört özel harekat polisimizi defnetmeden resmi rakamlara göre on altı Mehmetçiğimizi teröre kurban vermişken bu sabah on beş polisimizi daha terörün kahpe kurşunlarına feda ettik. Acımızı anlatmaya kelimeler yetmiyor. Öfkemiz çığ gibi. Ama devletimizin bekası, milletimizin birliği için gözyaşlarımızı içimize akıtıyor, acımızı içimize gömüyoruz. Terör sorununun Kürt sorunu olarak tanımlanmasıyla başlayan, açılım safsatasıyla devam eden süreçte Habur olayı, Oslo görüşmeleri caniler için en büyük cesaret kaynağı olmuştur.
Yıllardır terör örgütü mensuplarına gösterilen hoşgörü sonunda savunma durumuna geçirilmiş olan kahraman Mehmetçiğimize, kahraman polisimize karşı kahpece saldırılara dönüşmüştür. Kan dökmek, can vermek asla korktuğumuz şeyler değildir. Tarihimiz, aziz vatan topraklarımız sayısız şehitlerimizin, vatan evlatlarımızın kahramanlıklarıyla doludur. Kimilerinin milletvekili sayısı hesapları, kimilerinin kişisel ikbal hayalleri bizi ilgilendirmiyor. Ey büyük Türk milleti! Bu yaşadığın kahpelikler ne ilk ne de sondur. Şerefli tarihin böylesi kahpeliklerin mezarlarıyla doludur. Beyşehir Anıt Meydanı'ndan sesleniyorum. Dost ve düşman bunu duysun ve böyle bilsin. Şahit ol Allah'ım. Ne mutlu Türk'üm diyene.